Arkadaşlar merhaba. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe günü Turffontein'deyiz. Güney Afrika'da Turffontein'da yedi koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz bakalım. Evet, tüm koşular Turffontein pistinde, çim pistte koşulacak arkadaşlar. Pistler çim. Birinci koşuda on üç ellide maiden bir koşu. iki yukarı İngilizler bin yüz altmış metreye çıkacaklar. Dümdüz böyle bir koşu, on beş at. Yedili plasenin bu ilk ayağında dokuz numaralı Lovers Lane Kevin DeMelo, altı numara Bosterus Craig Zeki, on bir numara mister Bodacious Kumalo ile bir numaralı Fulgo De Goeva ve on dört numaralı Promontory Warren Kennedy ile arkadaşlar. dokuz, altı, on bir, bir, on dört. Tam beş tane atla burayı geçmek lazım. Ee, tabii burada Ray Daniels'ın yediği falan artık hiç bahsetmiyoruz. Onlar e, buralarda kesin A G F oranlarının e, hangi boyutunda olacaklar merak ediyoruz. E, şu an için bu beş at ve artı yedi numarayı da bakarız arkadaşlar ne olduğuna. E, neden arka planda kalmış bilemiyorum. Evet, ikinci koşu Maiden dişi iki yukarı İngilizler bin yüz altmış metreye çıkacaklar. Yine böyle uzun, e, kısa metrajlı bir sürat koşusu izleyeceğiz. bin yüz altmış metre, on beş at. Evet, burada bir numaralı Chopsticks alternatif bankomuz bizim. Güne hani, e, bir banko ile başlamak çok güzel olurdu. Dün de verdiğimiz alternatif banko yedi numara geldi son anda. Ee, burada birin tabii ciddi rakipleri var. Öncelikle on iki numaralı Rose Velvet, e, Kevin DeMelo ile. on dört numaralı Strange Magic Warren Kennedy. üç numaralı Tisit Sikamma Pearl Gary Lerena ile. beş numaralı Don't Tell Ash, e, burada, e, Grayling ile arkadaşlar. Evet, e, on bir numaralı Outlaw'u da eklediğimiz zaman burayı tamamlamış oluruz diye düşünüyorum. Çok zor ayaklar. Bugün bu altının, e, devretme gibi bir durumu da olabilir. Hiç umulmadık safkanların gelme ihtimali var. Çünkü a, bir kere koşmuş, sekizinci olmuş şu dokuz numara mesela. Ee, İrlanda, İngiliz orijin mis gibi bir safkan orijini var. E, sekizden sonra belki de bir olacak burası. Yani bilemeyiz onu. on altı gün sonra tekrar çıkıyor. Evet arkadaşlar, burası şimdilik bir alternatif banko on iki, on dört, üç, beş ve on bir numaralı safkanlar diyoruz ama başka at varsa yazılacak, yazmak lazım.
Üçüncü koşudayız şimdi. Altılı ganyan ikinci ayağı şartlı dişi iki yukarı İngilizler bin altı yüz metre çıkacaklar. Orta mesafeli bir koşu var. Bir numaralı Opera Glass Craig Zeki ile Banko. Sürdürek Banko arkadaşlar. Bu Opera Glass bugün kazanır herhalde bu grupta. Uygun gruba da bulmuş burada. O Matsunyane, Matsunyane falan zorlanır arkadaşlar. Bizim düşüncemiz burada bu bir numara Opera Glass kazanacak ve Banko. Evet, dördüncü koşudayız on beş kırkta. Handikap iki ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. on üç tane safkan var dördüncü koşuda. Arkadaşlar burada on iki numaralı Vegans Forever Kevin De Melo ile burada dikkat arkadaşlar buna. İlk atımız bu Hollywood Syndicate'in safkanı. İlk atımız on iki numara. beş numaralı Bey Suyay J P Van der Merwe. bir numaralı Wolf's World Ryan Munger. yedi numaralı Alingalonga Warren Kennedy. dört numaralı Motor City Hitman Gary Lerena ve sekiz numaralı My Master Brewer'la burada e, şans arayacaklar. Bir de dokuz da ilave etmek lazım burada. Ransburg e, bindim e, Cebisi. E, bunu da ilave ettik. Burasını tamamlamış oluruz herhalde. on iki başta olmak üzere beş, bir, yedi, dört, sekiz ve dokuz diyoruz buraya. Beşinci koşudayız. Handikap dişiler iki yukarı İngilizler bin altı yüz metre yine orta mesafe bir koşu. Burada beş numaralı Dark Travel e, Sister'la ön planda arkadaşlar. yedi numaralı Seconda Errore Solomons'la, bu Solomons Apprenti biliyorsunuz. on numaralı Jill the Grey Kevin DeMello'yla ve bir numaralı Flame Flower Warren Kennedy ile burada. Burası için gayet yeterli görüntüsü var. beş, yedi, on, bir dedik. Belki Ryan Munger burada bir şey yapabilirse iki numara bilemiyorum. Bakarsınız arkadaşlar. Evet. Altıncı koşudayız. E, tabela ayağı artık on altı elli handikap iki yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada on tane safkan var. Evet, burada e, arkadaşlar normal şartlar altında iki numaralı e, Leopold Kevin DeMelo ile kazanmasını bekliyoruz. E, hemen yakın bir rakibi var, o da e, bir numaralı Vafif Ray Danielson'da. Bu iki ve birin e, altına bir çizgi çekelim. dört numaralı, e, yani küçük kuponlarda iki ve bir yeterli. dört numaralı Barney Sprite Gary Lerena, yedi numaralı Admiral Dudley Matsunyane ve üç numaralı Prince Evelyn of Craig Zeki ile e, ses getirebilirler. Evet, iki bir ön planda, dört yedi üç arka planda arkadaşlar. Zor bir e, koşu günü gerçekten. Dediğim gibi e, bu altının Devretme durumu olabilir arkadaşlar. O yüzden hazırlıklı olun buna. on yedi yirmi beşte son koşudayız. Burada handikap dişiler iki yaş, iki ve yukarı yaşlı İngilizler bin yüz altmış metreye çıkacaklar. yedi tane at var. Arkadaşlar burada beş ve altı öncelik Benguela Cove, Warren Kennedy ve On Q altı numara. Ryan Munger'le. Bizim için bu iki tane safkanın performansı geriye dönüp baktığımızdan daha ön planda. Bunlara rakip olarak da bir numaralı Bon Vivant, Kevin DeMelo ve iki numaralı Lucy in the Sky burada Gary Lerena ile yine şans arayacaklar. Yani beş ve altı ön planda, bir ve iki arka planda olmak üzere burada dört tane attan bahsediyoruz. Böylece arkadaşlar Turffontein'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. E, tabii ki yabancı yarışlarda e, Goodwood videomuz şu anda yayında izleyebilirsiniz. E, Saratoga'da da e, bir adet altılı ganyan var bugün. E, bir adete indirgemiş e, T J K kafasına göre. E, ve e, orada da bir adet bankomuz ve e, iki adet de alternatif bankomuz var. Dileyenler premium üyelik alarak Saratoga e, yayınımıza ulaşabilirler arkadaşlar. Evet, e, böylece Turffontein'la ilgili de söyleyeceklerimizin e, sonuna e, geliyoruz yavaş yavaş. Dediğim gibi bugün zor bir e, yarış günü. Bir de tevzi az çıkıyor bu Güney Afrika'da. Onu da söyleyeyim. Çok fazla, yani o anda çünkü e, Türk yarışları varken kimse fazla e, bir dikkatini vermiyor açıkçası. E, dikkatini Türk yarışlarına çekiyor. Normaldir bu da tabii. Evet, e, herkese bol şans diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yayın gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.